Herkese merhabalar, gelin hep birlikte net resimlerle tek tek ürünleri inceleyelim. Evet, ilk ürünümüz Evren, 9 parça kare tencere seti, 3200 lira. 12 parça, 6 kişilik Türk kahve fincanı, 750 lira. 24 parça, 6 kişilik porselen yemek takımı, 3000 lira. Altılı, porselen baharat seti, 650 lira. Veya büyük boy 35 litre, kapasiteli saklama kutusu, 350 lira. İkili, dikdörtgen sunum tabak, 400 lira. Senov, katı meyve sıkacağı 2 yıl garantili, 1500 lira. 6 adet, ayaklı cam sunum kasesi, 299 lira. Çiçek, desenli beyaz lüks yatak takımı, 390 lira. Temperli, cam kaseler toplamı, 206 lira. Dekoratif, pasta kek meyve tepsisi tanesi, 241 lira. Arkadaşlar lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın, kanala abone olmayı unutmayın. Her şey için çok teşekkür ederim sizlere. 3 adet, çok fonksiyonlu depolama tepsisi, 272 lira. Bayan, şık yazlık çiçek desenli elbise, 403 lira. Bayan, yazlık günlük ve yaka, düğmeli ön ön kardigan elbise, 218 lira. Çiçekli, zarif cam kahve fincanı, 150 lira. Plastik, bölmeli dekoratif tepsi, 315 lira. Ergonomik, kablosuz oyun faresi, 144 lira. 24 parça kare yemek takımı, 2795 lira. Karaca, 24 parça 6 kişilik, porselen yemek takımı, 3290 lira. Çift taraflı alüminyum döküm tava, 450 lira. Beyaz, katlanabilir çamaşır sepeti tanesi, 215 lira. Seramik, oval kahve fincan ve bardak altlığı seti, 699 lira. Arkadaşlar, beğeni butonuna basmayı unutmayın, kanala abone olmayı unutmayın. 6 saklama, bölmeli L şeklinde bilgisayar masası, 1699 lira. Kalp şeklinde 3 katlı meyve sepeti, 490 lira. Bayan, cep detaylı yüksek bel, günlük giyim pantolonları, 350 lira. Seramik, Türk kahve fincanları ve tabakları seti, 687 lira. Çay ve kahve kupası seti, 516 lira. 8 litre, kapasiteli LED dokunmatik, ekran çiftli hava fritöz seti, 1733 lira. 6 parça, çelik tencere ve tava seti, 861 lira.
Nefes alabilen şeffaf, kedi taşıma sırt çantası, 332 lira. 1 adet, cilalı karbon çelik çok katlı depolama arabası, 650 lira. Bayan, 1 adet sıkılaştırıcı, boyun masaj rulosu, 199 lira. Gıda vakum mühürleme makinesi, 300 lira. Arkadaşlar önümüzdeki hafta, BİM marketleri sizlere neler getirmesini istiyorsunuz? Mutlaka yorumlar kısmına yazın, biz de sizin için getirelim. Bayan, moda çapraz vücut çantası, 206 lira. Karaca, 24 parça 6 kişilik porselen, yuvarlak yemek takımı, 2699 lira. Çiçek, desenli zarif seramik kahve çay seti, 1100 lira. 8 adet, yığılabilir ahşap, tabure seti tanesi, 220 lira. 3 parça, kadife sıcak yorgan çekirdeği seti, 697 lira. Erkekler için pamuklu üçlü, boxer külot toplamı, 190 lira. Çift kişilik çiçek desenli nevresim takımı, 316 lira. Emaye, vakum kapaklı, saklama kabı seti, 490 lira. Yönlü akrilik muz kasesi tanesi, 95 lira. Bayan, yüksek bel bol paça pantolon, 153 lira. Yüzü, zarif kristal kabartmalı, gıda kavanozları seti, 277 lira. 18-20-22 santim boyutlarında, emaye çorba tenceresi, 900 lira. Lüks, ultra yumuşak polar battaniye, 424 lira. Kadınlar için zarif düz saten gecelik, 259 lira. 5 parça, yanmaz yapışma, Z kızartma tava seti, 1960 lira. 170 santim boyutunda banyo dolabı, 834 lira. 4 katlı, depolama rafı ahşap kitaplık, 682 lira. Bayan, bu deri çoklu cepli omuz çantası, 225 lira. Karbon, çelik fırın pişirme seti, 490 lira. 3 adet, dolgulu sütyen, bayan iç çamaşırı tanesi, 135 lira. Arkadaşlar lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın, kanala abone olmayı unutmayın, her şey için çok teşekkür ederim sizlere. 2 parça, karbon çelik tava seti, 384 lira. Bayan, düz renk spor ayakkabı, 228 lira. Güral, porselen 24 parça lila yemek takımı, 1690 lira. Altılı, paslanmaz çelik kare aksesuarsız, çay kahve sunum tepsisi, 310 lira. Paslanmaz çelik kasa seti tanesi, 185 lira. Paşabahçe, altılı kapaklı kase, metal standlı sunumluk, 400 lira. Çan, gıda saklama kapları tanesi, 130 lira.
1 adet, 4 katlı yumurta sepeti, 80 lira. Karaca, indüksiyon tabanlı çelik tencere, 20 santim boyutunda, 395 lira. 6 adet, E100 havlu seti tanesi, 85 lira. 5 parça, Rimini oturma grubu, 9999 lira. Sinbo, otomatik Türk kahve makinesi, 4 fincan kapasiteli 2 yıl garantili, 849 lira. Arkadaşlar, beğeni butonuna basmayı unutmayın, kanala abone olmayı unutmayın. Karaca peynir tabağı tanesi 90 lira. Yanmaz, yapışmaz silikon maşa, 59 lira. 32 santim boyutunda cam kapaklı, ayaklı sunumluk ve kurabiyelik, 289 lira. Ar Yıldız, 6 kişilik 18 parça yemek takımı, 899 lira. 4 katlı, ahşap görünümlü plastik raf ünitesi, 350 lira. Dörtlü cam baharatlık toplamı 299 lira. 12 parça, Paşabahçe Lav Dilek çay seti, 140 lira. Paşabahçe, tereyağlı kahvaltılık cam saklama kabı seti, 150 lira. 4 adet, erişte kaseler, 240 lira. Yataş TV battaniye, 230 lira. 6 adet, banyo aksesuar seti, 350 lira. Temizlik kovası 14 litre kapasiteli, 115 lira. Karaca, 6 kişilik kahve fincan takımı, 280 lira. Lakçok, amaçlı kapaklı sunum kasesi tanesi, 50 lira. Güçlü, banyo havlu seti, 110 lira. 6 parça emaye tencere seti, 1315 lira. Altılı kahve yanı su bardağı, 140 lira. Dörtlü, mor banyo aksesuar seti, 400 lira. Paşabahçe yağlık sirkelik, 245 lira. Muffin kek kalıbı, 40 lira. Pratik katlanır beyaz masa, 110 lira. Dekorasyon aynalı dolap, 645 lira. İkili, dikdörtgen 10 bakliyat kabı, 115 lira. Çamaşır makinesi üst düzenleyici, 360 lira. Mutfak ve buzdolabı erzak saklama kabı seti, 299 lira. Yonca kolye, 250 lira. Döküm, kapaklı 7 parça tencere seti, 2200 lira. 6 adet çorba kase, 165 lira. Yeşil, kristal taşlı bilezik, 150 lira. Granit, basıp tencere 32 santim boyutunda, 399 lira. Dönerli cam baharatlık seti, 150 lira. Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Beni sonuna kadar izlediğin için sana çok teşekkür ederim. Kendine iyi bak, hoşça kal.